Arda Aytekin kanalında hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün ne deniyoruz Arda?
Paten sürmeyi. Paten pistindeyiz. Değil mi baba?
Evet.
Arkadaşlar, Uras Alp bugün yanımızda yok. Değil mi baba?
Evet.
Çünkü Uras Alp bana hiç rahat vermiyor paten sürerken. Hatta bir kere sürerken bana şey yaptı. Bana şöyle otur dedi. Ben de böyle oturdum. Çıt çıt çıkardı. Çıktı, ayağım bir acıdı. Aldı. Şaka şaka arkadaşlar, öyle şey olur mu hiç?
Hadi sür bakalım, nasıl sürüyorsun? Sürebilecek mi?
Allah.
Güvenlik önlemlerimizi aldık.
Kaskımız, elliklerimiz var, dizimiz yok.
<laughs> Bugün hava güzel.
He?
Hava da güzel.
Aynen. Tam parka çıkmalık hava arkadaşlar. Değil mi baba?
Hadi sür.
Arkadaşlar, sizin orada yaz mı kış mı, yorumlara yazın. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı, bildirimleri zil tuşunu açmayı unutmayın. Görüşürüz.